Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya'nın Arnavutluk'a karşı mükemmel bir geçmişi var. Tarihlerindeki tüm maçlarda Arnavutluk'u yendiler ve genellikle gol zengini maçlar oldu. Euro 2024'te de iyi bir performans sergileyen İspanya, ilk iki maçını kazandı ve gol atmayı başardı, bu yüzden moralleri yüksek olacaktır. Arnavutluk ise ilk iki maçında gol attı fakat ne yazık ki galibiyet alamadı ve en son İspanya karşılaştıklarında 21'lik mağlubiyet almışlardı. Fakat Arnavutluk'un maçları genellikle gol zengini geçti, bu durum İspanya'ya karşı oynayacakları maç için de geçerli olabilir. İspanya'nın maçları genellikle 2 gol ile sonuçlandığı için bu maçta da en az 2 gol bekliyorum. Tahmin MS2 WIM, 1.500 oran 1.48.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.